Bulgaristan'daki Belene Adası bir zamanlar rejim muhaliflerinin korkulu rüyasıydı. Ağır işkencelerin yapıldığı, insanların katledildiği, dünya tarihinin gördüğü yaşam şartları en ağır kamplardan biriydi. Şimdi o karanlık günleri yaşayanlarla beraber Belene Adası'na götüreceğiz sizleri.
Tuna Nehri üzerinde bir ada. Paslı tel örgüleri, kırık camlı binaları ve mahkumların ölüme yürüdükleri köprüsü. Zulmün ateş çemberi, Belene. Bulgaristan'da yaşanan olaylar tarihin en acı ve utanç sayfalarından sadece biri. Yaşanılanlar dün gibi hafızalarda.
O kış e, yüz yılın soğukları oldu. Eksi yirmi dokuz derece soğuklarda bizlerin o koğuşlarında ısıtma aracı yoktu. Yani açarık, sabun yok, diş macunu yok, havlu yok. Tamamen bir esir durumuna düşürmüşlerdi bizi o yıllarda.
Bulgaristan'da bin dokuz yüz seksen dört yılının Aralık ayından itibaren soya dönüş projesi başlatıldı. Hedef doğrudan Türklerdi. Kırcaali'de yaşayan ve kimliklerine sahip çıkan Türkler Bulgaristan'daki hapishanelere kapatıldı. Belene'dekiler yargısız hapsedilenlerdi.
Bizim köyde iki üç kişi vurdular, öldürdüler. seksen dokuzda. Üzgünüz, ne yapalım?
O dönem Bulgaristan'daki kamplar içinde en ağır yaşam koşullarına sahip olanıydı. En acımasız işkence odaları burada kuruluydu. Bulgaristan'daki Türkler adlarını ve inançlarını korumaktan asla vazgeçmediler. Naim Süleymanoğlu'nun iltica etmesi ise bir milat oldu.
O, o günden sonra artık Naim tabi dünya kamuoyuna duyurunca gerçekten çok güçlü bir sesti. Biz ona minnettarız. Herkesin gönlünde e, Naim'in yeri bir başkadır.
Kafasını koydu bizim için. Türkiye'ye göç etti. O olmaydı biz Türkiye'yi görmeyecektik.
O dönem Bulgaristan'da yaşayan üç yüz on bin Türk'ün isimleri polis zoruyla değiştirildi. bin dokuz yüz seksen dört bin dokuz yüz seksen altı yılları arasında bin beş yüz Türk öldürüldü. bin beş yüz Türk ise Belene Adası'na sürüldü. Açıklama İnsan Hakları Komisyonu Helsinki İzleme Komitesi'ne aitti. bin dokuz yüz seksen altıdan sonra da ölümler devam etti. bin dokuz yüz seksen dokuz yılına gelindiğinde ise Türkiye'nin sınır kapılarını açmasıyla üç yüz elli bin kişi göç etti.
Belene kampı Tuna Nehri'nin iki kolunun arasında kalan Belene Adası'nda yer alıyor ve şu anda iki bin beş yüz mahkum kapasitesi var ve artık orada Bulgaristan hükümetine bağlı ceza infaz kurumlarının hapishaneleri yer alıyor.
seksen beş bin dönümlük alanda her şey bin dokuz yüz seksen dörtteki gibi. Dönemin ölüm kampı tutuk evi olarak kullanılmaya devam ediyor.